E, iki çocuk annesiyim, evliyim. E, daha önce anaokulu öğretmenliği yapıyordum. Bursa doğumluyum zaten. E, son beş yıldan beri de e, butik pastacılık yapıyorum evimde. E, küçük oğlum e, ufak olduğu için e, tam gün çalışamadım. E, biraz hobi olarak başladı ama e, çok planlamasam bile sonra e, çok keyif alarak yaptığım bir meslek haline dönüştü.
Evet. Peki e, bu iş yerinizi açmaya ne zaman karar verdiniz?
Hep hayalimde vardı zaten. Hani küçük bir kafem olsun, hani küçük aperatif şeyler ürettim, kendime ait bir yerim olsun. Hep aklımdan geçen şeylerdi bunlar. Ama son beş yıldan beri de e, butik pastacılık yapınca biraz daha bu işe e, daha tecrübeli oldum. Pasta yapma konusunda, işte işletme konusunda e, müşterilerim e, daha beni tanımaya başladılar. E, bu, bu şekilde başladı.
Peki siz bu işi nereden öğrendiniz? Pasta yapmayı.
Bu işi ben beş yıl önce başladığım zaman Bursa'da bu işi yapan ve eğitim veren yer yoktu. İstanbul'da piyasası çok büyüktü bunun. Eğitim alacak yer konusunda çok zorlandım açıkçası. Ama yılmadım. İstedikten sonra insan çözüm yolu buluyor çünkü. İnternetteki tarifleri araştırdım, yeni tarifler denedim, uyguladım. Sonra bir fırsatını buldum. İşte workshoplara, İstanbul'da günlük kurslara gittim, geldim. Ama çoğu da eğitimin haricinde ısrarınıza bağlı, azminize bağlı, vazgeçmemenize bağlı. O yüzden ben arkadaşlarıma da söylüyorum, bayanlara da söylüyorum. Kendinize fırsat verin, yeteneklerinize fırsat verin, vizyonunuzu geniş tutun, iletişiminizi geniş tutun, sosyalleşin, gezin, görün, internete girin, araştırın. Yani evden çıkamasanız bile internet öyle bir dünya ki, o kadar büyük fırsatlar var ki, kendinizi geliştirmeniz için o kadar imkan var ki bunları dahi kullanarak bir iş ortamı yakalayabilirsiniz kendinize. E, girişim yapmak gerçekten zor ama e, böyle destekler almak, e, eğitim almak ve BUSMEK hocalarından faydalanmak. Yani ben telefon numaraları istediğim zaman arıyorum, her zaman arıyorum ve hiçbir zaman her soruma cevap aldım. Bunu böyle mi yapmalıyım, bu şekilde mi davranmalıyım diye. E, benim düşünemediğim yerlerde ışık açıyorlar bana. Çok bazen çok çaresiz hissediyorsunuz. Doğru mu, yapmalı mıyım, bunu nasıl yapmalıyım gibi sıkıştığınız anlar oluyor. En iyi hizmeti, en iyi desteği, en iyi bilgiyi kimden alırsınız? Eğitimcilerden alıyorsunuz zaten ve motivasyon veriyor bunlar size. Hem bilgi hem motivasyon ki başlangıçta en çok ihtiyacınız olan şeyler bunlar sizin.
O yüzden çok memnunum. Ee, gerçekten gitmeseydim çok farklı olurdu. Bakış açım çok farklı olurdu. Şimdi daha büyük olaylara daha hakimim, daha kendime güveniyorum. Ee, danışacağım adresler var. Birçok insan tanıdım. Bana destek olan, benim gibi girişimci olan arkadaşlarım var. Onlarla görüşüyorum. Bu aşamaları nasıl atlattıklarını öğreniyorum onlardan. E, bana yol gösteriyorlar. İşte faturayı böyle kes, bunu böyle yap, şunu şöyle yap, sıralaman böyle olsun gibi. İşte ürün aldıkları adreslerden bile faydalanıyorsunuz. Şu ürünü nereden aldın? E onlar da çünkü bir araştırmışlar, piyasayı biliyorlar. E, onları da onlardan da faydalanıyorsunuz. E, kursa katılmamış olsaydınız bu insanları tanımayacaktınız zaten. Ve ilham kaynağı olmayacaktı bunlar size. Daha yalnız hissedecektiniz kendinizi. Her ne kadar aileniz destek olsa bile sizin gibi başlayan insanları gözlemlemeye ihtiyacınız var.